Hocam vardı, Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Bir gün derste böyle işte bir konuyu tartışıyoruz, böyle güncel bir konu, siyasi bir konu. Hoca da bizi dinledi, böyle beş altı arkadaşız, derste öyle bir yere geldi. Ondan sonra dedi ki, e, arkadaşlar dedi, ben dedi bütün ilimleri çözdüm. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, felsefe, mantık, matematik, bütün ilimleri ve çözdüm dedi ve bir kanaate vardım. Deyince biz kaleme kağıda sarıldık hemen. Hoca diyecek biz yazacağız. Daha sonra oradan itibar devşireceğiz.
Çok güzel.
<laughs> Hoca dedi biraz durdu. Allah Allah bak diyoruz ben biraz yaramaz bir öğrenciydim. Eee hocam dedim böyle gözüne bakın dedi. Dedi ki oğlum Osman, Allah'ın dediği olur. <laughs> Kendinizi ne kadar yorarsanız yorun duvara kadar görüyorsunuz Ömer hocam, duvardan ötesi yok. Onun için yani gördüğümüz yere kadar planlar yapalım ama görmediğimiz yerlere dair yaptığımız an kendimizi yoruyoruz. Çok yorgun düşüyoruz ve o kondisyon, o insanın fıtri
Doğru.